Pejmürde ne demek imiş bakalım? Kimlere pejmürde diyoruz biliyorsunuz toplum içerisinde. Ya ne kadar pejmürde bir adam dendiği zaman ne kastediliyor? Tabii ki o kişinin e, eski püskü kıyafetler giydiği, üstünün başının dağınık, bakımsız, özentisiz olduğundan bahsedilir. Kişi için e, pejmürde eski püskü kılıklı, yırtık kıyafetler giyilmiş, düzensiz, üstü başı dağınık, çok perişan kişilere ne denir? Çok pejmürde adam be denir. Pejmürde bir de kıyafetler için e, söylenir. Kılık için eski püskü, yırtık pırtık kıyafetlere de pejmürde adı verilir. Evet, evinizde eski püskü, yırtık pırtık kıyafetler vardır. Bunlara da pejmürde denir. Siz de pejmürde insanlara e, daha dikkatli olmaları için e, kendileriyle konuşabilirsiniz. Kendilerine daha dikkat edebilirler. Üstlerini başlarını daha düzeltebilir. Tabii ki imkanları varsa, siz imkan sunabiliyorsanız, siz imkan sunarak onların pejmürdeliğini düzeltebilirsiniz. Ama kendiniz pejmürde olmamaya dikkat edin. Yorumlarınızı bekliyorum.